İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar. HD kuluçka makine olarak da 7 Nisan'da atmış olduğumuz ve 9 Nisan'da yerleştirdiğimiz kaz yumurtası ve tavuk yumurtalarının şimdi gramaj tartısını yapacağız inşallah. Ona göre de ısı nem ayarını başlıyoruz. Birisi bu 6. gün yumurtası. 6. gün oldu. Şöyle 84.4 gram olan yumurtamız şu anda şey etmedi. Gram. 81.9 grama düşmüş. Yani ne kadar? 2,5 gram düşmüş bu yumurtamız. Bu yumurtamız 165.2, 165.2, bu da 160.8'e düşmüş. Bu duruma göre nemi biraz daha artırmamız gerekiyor gibi geldi. Bunu bilgisayarda programa yükleyeceğiz. Ona göre karar vereceğiz. 131.7, 126.9, 160 gram, 154.9. Yani yaklaşık günlük 1 gram ağırlık kaybı söz konusu olmuş. Mavici tavuk yumurtamız 58.1 gram kene 4 günde 56.7, 1.4 gram kaybetmiş. 65.3, 64.1 günlük 0.3 gram kaybımız olmuş.
Tavuk yumurtasıyla kaz yumurtasını aynı makinede aynı ısı ve nem değerine göre yapıyoruz. Yaptığımız yazılım ile bir şekilde ısı nem değerlerini ayarlayıp ona göre çıkım yapacağız. 130 gram, 127.3 gram, 162,5, 159.3. Buna göre bilgisayarımıza yüklüyoruz bu rakamları. Ona göre ısı nem değerini şey edeceğiz. İyi günler, iyi seyirler.